Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Evet, bugün sizlere şöyle elimde kalan artan ipler bunlar. Bu sefer böyle yün ipler var elimde. Çok kolay, çok basit bir ne diyeyim, fular ya da şal demeyelim. Şal için küçük olur. Boyunluk fular tarzında çok kolay bir model göstereceğim. Şimdi şöyle bu iple başlıyorum. 50 tane zincir çektim arkadaşlar. Şöyle genişliği. 50 zincir çektim. 50 zincirin üzerine boynunuza şöyle dolayabileceğiniz, istediğiniz uzunlukta yapabileceğiniz kolay, çok basit bir model. Şimdi tığı iki defa doladım. 50 zincirin üzerine 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 5. zincire batıyorum. Önce bir ilmek, sonra 2, 2, 2 alarak 4'te çıkıyorum. Bir zincir, tekrar 2 doladık. Bir zincir atlayıp bir sonrakine batıyorum. Böyle arada bir zincir, bir tane atladık, bir sonrakine battık. Zincir sonuna kadar bu işlemi yapıyorum. Böyle uzun uzun trabzan yapıyorum ki çabuk bitsin diye aslında. Ve daha yumuşak dursun diye. Bir zincir atlayıp bir sonraki zincire batıyoruz. Böyle büyük büyük boşluklar oluşturuyoruz. Model zaten bundan ibaret olacak aslında. Böyle çok çok şekilli, çok çok modelli bir şey yapmayacağım. Çok basit ve çabucak bitirebileceğim, hemen boynuma sarabileceğim bir fular tarzında bir şey olsun istedim. Elimde de bu ipler vardı. Renkleri de gayet uygun geldi. O yüzden şöyle kısaca anlatacağım sizlere. Şimdi gelelim zincir sonuna bu şekilde. Şöyle şöyle boşluklar. Zincir sonuna kadar böyle geliyoruz. Evet, zincirin sonuna kadar geldim. Sayısı hiç önemli değil. Kafanıza göre ne kadar uzun istiyorsanız, ne kadar geniş istiyorsanız. Şimdi son zincire kadar yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Arkasını dönüyoruz ve yine 2 doladık. Hemen ilk boşluğa giriyoruz.
Aynı şekilde bir zincir, 2 doladık, diğer boşluğa. İp geçişi yapmadım burada. İsterseniz farklı renge de geçebilirsiniz tabii. Bir zincir, her boşluğa batalım. File gibi, file örgü gibi. Trabzanların üstüne batmıyoruz. Boşluğa batıyoruz. Şöyle. Şurada direkt buraya değil de <clears throat> direkt ikinci boşluğa da batabilirdik aslında. Ama şöyle de düzgün durdu. Tamamen kendi kafama göre örüp gidiyorum şimdi. Böyle gelelim. Şimdi ikinci renge de geçelim buradan. Gelelim son boşluğa kadar. Evet, sona geldik. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken boşluk sayılarının artıp azalmaması. Şimdi alt sırada oluşturduktan sonra büyüklüğünü, uzunluğunu 20 tane boşluk yapmışım mesela alt sırada ben. Şimdi üst sırada da 20 tane olmalı. Yani her sırada 20 boşluğu kaybetmememiz lazım. Evet, şimdi buradan ipi kesmeden, koparmadan şu renge geçelim. <clears throat> Şu şekilde birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Şimdi dönerken 2 doladık. Diğer tarafta da öyle yapmıştık. İlk boşluğa batıyoruz. 1, 2, 3, 4 de çıkıyoruz. Bir zincir, tekrar bir sonraki boşluğa. Bir zincir, 2 doladık, diğer boşluğa. Evet, bu sıramızda böyle. Pardon. Böyle büyük büyük kafesler yapıyoruz. Bol bol örüyoruz. Gayet yumuşak bir şey elde edeceğiz inşallah. Renkli renkli. 2 dolayıp her boşluğa batıp yine kutular yapıyoruz. Gelelim yine şimdi başa kadar. Evet, geldim sona. Yine sayıyorum, 20 tane boşluğum olacak. Bu şekilde dönüp bu şekilde bitirdiğimizde zaten boşluk sayısında artmaya da eksilme olmaz. Şimdi son boşluğa batıp böyle bitiriyorum burayı. Dönerken 1, 2, 3, 4 zincir, 5 zincir, pardon 5 zincir çekiyorum. 2 doladım. Hemen ilk boşluğa batıyorum.
Sonunda da son boşluğa batırarak bitiriyorum. O zaman boşluk sayımızda azalma ya da artma olmaz. Yine aynı şekilde arkadaşlar her boşluğa batıyoruz. Aralarda bir zincir çekiyoruz. Devam ediyoruz sıranın sonuna kadar. Bir zincir ve bir trabzan şeklinde devam ediyorum. Evet, gelelim yine sıra sonuna. Şöyle şöyle büyük boşluklarımız var. Evet, yine geldik. İster burada ip değiştirin, ister aynı renkle devam edin. Şimdi moru kesmemiştim. Şuradan birleştiriyorum. Şuradan sıkıştıralım. Sonra buraları kesip gizleyeceğiz. 2, 3, 4, 5 zincir. Yani olay bu arkadaşlar. Bunu istediğimiz uzunluğa gelinceye kadar örüyoruz. Böyle fular tarzı, boyunluk tarzı bir şey yapacaksak biraz uzunca öreceğiz. Aynı şekilde bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, böyle bol bol çok sıkmadan örüyoruz. Sonra üzerine de farklı bir şöyle çizgiler gideceğiz ama tabi biraz uzatmam lazım onu göstermem için. Şimdi tek yapmamız gereken bu, birazcık şöyle uzatayım. Üzerine gideceğim şeyi göstermek için ben sizlere sonrasını daha sonra yaparım. Evet. Bu şekilde istediğiniz renklerde, farklı iki renk değil 3-5 renkte kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Bu şekilde biraz uzatayım, döneyim. Evet, şu kadar bir alan yeterli. Bunu tabi uzatacağız. Şimdi bu kadar alan benim size göstermek istediğim şey için yeterli. Kestim şuradan ipleri arkadaşlar. Şimdi rahat çalışayım diye. Şöyle bir rengim var. Bu renkler tamamen özgürsünüz tabii ki istediğiniz renklerde. Şimdi tığımızı hemen şuradan birinci sıradan değil de ikinci sıradan trabzanın arasından geçiriyorum. Zincirin, daha doğrusu burada zincir çekerek dönüyoruz. Alttan doğru da bu ipi şöyle bir zincirle sabitleyelim. Şimdi ipi alttan yürüteceğiz.
Bu şekilde üstte bir desen gideceğiz. Yani zincir işi tekniği diyorlar. Zincir tekniği. Şu ipi bol tutuyoruz. Şu tutma işini, alttaki ipi tutma işini tamamen elinize göre ayarlayın. Şöyle tutanlar var. Ben genelde böyle daha rahat yapıyorum. Şu parmağımı dolayarak alttan elimi sokuyorum. Şunu yalnız bol tutuyoruz. Alttan ipi alıyoruz. Buradan geçiriyoruz. Şunu bol tutuyoruz gerdirmesin diye. Altta ipimiz yürüyor. Aldık. Geçirdik. Bunu bol tutuyorum. Şöyle trabzanın üzerinden şöyle daha yakın tutalım. Tabii şimdi elimi kaldırınca çalışması zor oluyor. Aslında çok rahat. Şöyle bol tuttum. Trabzanın üzerinden tığımı geçirdim. Alttan da ipi aldım. Alamadım. Şöyle aldım. Geçirdim. Dediğim gibi şu alttaki ipi tutma şekliniz tamamen size bağlı. Bakın şöyle bol tuttum. Aldım. Her bir trabzanın üzerinden bu şekilde yürütüyorum. Geçirdim. Arka şöyle. Bakın buradan ipi alıyorum. Böyle geçiriyorum. Şu taraftan çıkartıyorum. Bu şekilde renk geçişleri yapacağım. Şöyle yapayım ben yine bildiğim gibi. Alıyorum alttan. Zaten büyük delikli olduğu için gayet rahat çalışabilirsiniz. Çekiyorum. Alttan alıyorum. İlmeğin arasından çekiyorum. Tek dikkat etmemiz gereken şunun bol olması. Şuranın gerilmemesi önemli. Bakalım şöyle nasıl olacak. Şöyle de yapabiliriz. Evet bakın. Aldık, çektik. Aldık, çektik. Tamamen tutuş şeklinizi kendiniz ayarlayabileceğiniz bir şey. Ama tabii dediğim gibi elinizde, dizinizde çok daha rahat yapacaksınız. Şimdi masada, kameranın altında böyle ben zorlanıyormuş gibi görünmeme rağmen yine de iyi yapıyorum yani şu anda. Düşünün yani elinizde çok daha rahat olacak. Mutlaka görmüşsünüzdür bunu. Yelekler yapanlar var. Buna çiçek desenleri işleyenler var. Hırkalar yapanlar var. Şimdi sona geldim. Şöyle bir tane zincirle şöyle çektiğimde hiçbir şekilde gerdirmemesi gerekiyor.
Bunu elinizde hangi renkler varsa sıra sıra, illa her sıradan gitmenize gerek yok. Şimdi mesela bir tane bununla gittik ama aynısıyla tekrar gitmeyeceğim. Bunu burada bir tane zincir çekelim. Şöyle bir zincir çekelim, keselim. Bu kenardaki iplerden korkmayın. En son etrafına komple yine bir şu renk ya da mor renkli bir boşluklar yaparız. Tamamen kapatırız. Şimdi mor rengimiz nerede? Mesela şu pembenin üstünden de mor gidebiliriz diye düşünüyorum. Bakalım öyle nasıl olacak. <clears throat> Ya da tamamen farklı bir renkte gidebiliriz. Şuradan gidelim. Önce şuraya bir sabitleyelim ipimizi. Evet, şu altta kalacak. Şu da alta geçsin. Olmadı. Şöyle alıyorum. Bir tane de zincir çekelim en iyisi. Şöyle daha sağ şey olacak. Sağlam. Evet. Aldık. Yine şöyle daha rahat oldu sanki, öyle yapalım. Alttan alıyoruz ipimizi. Nereye gitti ipimiz? Burada. Ve buradan geçirdik. Uzattım, alttan aldım, geçirdim. Her bir trabzanın üzerinden böyle gidiyorum. Yine dikkat ettiğim şey sadece şu tığda kalan ilmeği gerdirmemesi. Zincir işi tekniği dediğimiz teknik. Evet, pembenin üzerine bir de mor gittim. Tabi renk renk çalışabilirsiniz bunu arkadaşlar. Elinizde hangi renkler varsa artan iplerden bu şekilde yelek yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz. İnternette birçok örnekleri var. Evet, sona geldik. Çok değişik desenler çıkaranlar da var tabi. Ben şu kenar iplerini kesmediğim için çok dağınık duruyor şimdi orası. Orayı dikkate almayın. Şöyle bir tane zincir çekelim. Bu da orada ayrı bir hava yarattı şimdi.
Evet, şimdi bir tane de yeşil buldum. Bir de onunla deneyeceğim. Tabii bu file olayına illa iki renk, tek renge sabit kalmanız gerekmiyor. Her renkle gidebilirsiniz. Yani yeşille de gidebiliriz mesela. Yeşilin üzerinden pembe geçeriz. Hiç fark etmez. Şimdi bir tane de şöyle yeşil gidelim. Şu morun üstünden. Şöyle zincirin içine batalım. Yine buraya bir sabitleyelim önce ilmeğimizi. Şöyle alta alalım. Ama dediğim gibi şimdi kenarlara takılmayın. Dağınık çalışıyorum <laughs> kenarlarda şu anda. Hepsini ördükten sonra onlar önce temizlenip sonradan bunlar yapılacak tabii ki. Evet, şöyle üstten aldık. Bakın, ipim üstte, trabzanın üstünden batıyorum. Arkadaki ipimi alıyorum. Arkadaki ipim de şöyle parmağımda. Burayı da gerdirmeden çektim. Evet, böyle kesinlikle böyle yelekler falan yapılmalı diye düşünüyorum. Artık kış da geliyor malum. Bu fileleri daha sıkı da yapabilirsiniz. Ben şimdi böyle salaş dursun boynumda diye dörtlü trabzan yaptım. Uzun uzun ve daha yumuşak olsun diye. Bunları ikili trabzan, üçlü trabzan yaparak fileleri küçültebilirsiniz. Kutuları. Sonra üzerinden bu şekilde gidilirse daha kalın ve sert, mesela hırka yapmak istiyorsak öyle bir şey yapılabilir. Evet, yeşil de açtı burayı. Şöyle gidelim. Bir tane de buradan alalım. Bir tane de şöyle yapalım. Ay, çok tatlı oldu. Her renkten gidilebilir. Şöyle birkaç tane de artan yeter ipler bulmam lazım. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Gayet hoş değil mi? Ben çok beğendim. Şöyle çok güzel duruyor. Üstüne canlı renkler gittiğimizde çok tatlı durdu. Evet, bu kadar modelimiz bu sefer. Bu sefer dantelden vazgeçtik. Yünlere başladık gibi oldu ama bu çok hoşuma gitti. Bunu örmek istiyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Başka modellerde görüşmek üzere.